Muhammed merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsın?
Teşekkür ederim Sadık Bey. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Çalışıyoruz. Şimdi e-ihracat, e-ticaret ekosistemi içerisinde çok ciddi bir oyuncusunuz. Ben seni görüyorum ara ara. Irak'la Türkiye arasında ciddi bir köprü kurmaya çalışıyorsun. Ne yapıyorsun?
Biz Irak'la Türkiye arasındaki ticareti geliştirmeye çalışıyoruz açıkçası.
Evet.
Yani Türk firmaları Irak'ta daha büyük müşterilere ulaşmak ve ihracat hacmini arttırmak için çalışıyoruz. Bildiğiniz üzere daimi bir ihracat merkezi kuruyoruz ve oradaki Türk firmaları Irak pazarına sürdürülebilir ihracat gerçekleştirmesi için.
Şimdi Irak'ta tam olarak senin yapılanman nedir ve Türkiye'deki ihracat yapmak isteyen arkadaşlarımız Irak pazarında sizinle nasıl bir hizmet alabiliyor? Nasıl bir iş modeli geliştirebiliyorsun?
Şimdi kısacası şöyle başlarsak, ihracat siz de bildiğiniz üzere uzun vadeli bir süreç.
Evet.
Şimdi en yaygın yöntemleri ülkeyi ziyaret etmek ve 4-5 günlük fuara katılmaktan başlıyor ihracat süreçleri. Benim de 15 yıllık bir ihracat deneyimim var. Ben Ankara'da yaşıyorum ve hep Irak pazarıyla çalıştım. Şimdi bak, yani tek bir gerçek sunmam gerekirse o da uzun vadeli ve sürekli ülkede bulunmak.
Evet.
Şimdi bizim yaptığımız oluşum daimi bir ihracat merkezi. Yani bir fuar, bir klasik fuar olmamakla birlikte böyle bir yıl boyunca 365 gün firmaların Irak'ta bulunması ve oradaki potansiyel müşterilerin karşısına çıkması için sağlıyoruz.
Peki Irak'ta hangi şehirdesiniz?
Biz Kerkük'teyiz.
Evet, Kerkük'te.
Evet.
Mesela böyle bir AVM gibi misiniz? İnsanlar oraya nasıl gelecekler?
Doğrudur. Zaten bizim bulunduğumuz bina, binamız 7 kattan oluşan bir binadır. En üst 2 katını bir teşhir alanı olarak ayırdık.
Evet.
Zaten binada Türk markaları mevcut. LC Waikiki, Defacto, Flormar gibi markalar bulunuyor.
Evet.
O binanın üst katında daimi bir ihracat merkezi olarak firmaların orada yerleşmesini sağlıyoruz.
Evet. Çok güzel. Peki en çok Irak'ta talep gören Türk ürünleri, Türk kategorisinde özellikle hangi ürünler var ve bunlara yönelik mi ağırlıklı? Mesela şöyle söyleyeyim. Bir mobilya kategorisi var, bir elektronik kategorisi var, işte kozmetik kategorisi var. Burada iş merkezini böyle kategorileştiriyor musunuz? Yoksa böyle karışık bir pazar yeri gibi mi?
Şimdi tabii ki bizim belirlediğimiz 9 sektör var.
Öncelikli sektörlerimiz.
Evet.
Şimdi ilk sırada işte katma değeri yüksek, markalaşmış firmalar.
Hazır marka.
İkinci sırada inşaat sektörü olabilir, iklimlendirme ve bizim bu öngördüğümüz bu gelecek yıllarda inanılmaz bir yükseliş göreceğiz bu sektörlerde.
Evet.
Türk markalarının Irak'ta hangisi değer görüyor? Zaten Irak Türk firmaların değer gördüğü bir ülke. Yani her ürünün Türkiye'den geldiği için kıyaslarsan Çin'le veya İran'la veya işte Hindistan farklı ülkelerden çok daha kaliteli konumunda. Onun için yani tekstil sektörü olsun, mobilya sektörü, bahsettiğim tüm sektörler hepsi Irak'ta zaten mevcut. Hemen hemen firmalar var ama bizim hedeflediğimiz daha yeni gelişen, özellikle bu inşaat sektörüyle birlikte gelen inşaat malzemeleri olsun, yapı sektöründe ve makine üretim, sanayi konusunda öngörüyoruz açıkçası.
Evet. Evet, peki şu anda mevcutta ne kadar bir ihracat hacmi var Türkiye'den Irak'a ve potansiyel ne tam olarak orada? Bir de Türk firmalarının oraya girişiyle alakalı bir Türkiye'nin Irak'a öncelikli bir teşvik, bir yapılandırması var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim, Irak 2023 yılı boyunca her ay ortalama 1 milyar dolar civarında ihracat yapıyor.
Evet. Irak'a.
Aynen.
Süper.
Eğer siz TİM ve Ekonomi Bakanlığı'nın verilerini takip ederseniz her zaman ilk 3 veya 5'tedir.
Evet.
Ve bu da büyük bir potansiyel öngörü. Ve henüz biz Irak'ta, bizim açıkçası bizim düz ihracat üzerinden bahsediyoruz. Henüz e-ihracat konusu Irak'ta uyanmadı. Ve buna da girersek kesin ilk sıraya geçer. Zaten bazen ikinci sıraya kadar yükseliyoruz.
Evet.
Ve onun için yani pazar büyük, gelişmekte olan bir ülke, potansiyel büyük ve reformlar gittikçe artıyor. İnşallah sunumda da bazı konulara da değineceğiz.
Çok güzel.
Evet.
Peki orada ödeme sistemi, altyapı, hani Irak'ta şimdi biz biliyoruz ki ihracatta bir güven inşa edilmesi gerekiyor. Özellikle biz mesela Amerika'da sonuçta altyapılar, ödeme sistemleri her şey bir çerçevesi var. Irak'ta bu güven, bu paranın hani malım gitti, ürün gelecek mi? Ya da işte siz aslında bunu mu kolaylaştırıyorsunuz biraz orada?
Şimdi bildiğiniz üzere Irak son 10-15 yıldır hep böyle havale sistemleriyle yürüdü açıkçası. Bankacılık sistemi gelişmemişti.
Evet.
Ta ki 2023'ün başına kadar. Şimdi 2023'te yeni bir uygulamaya geçti. O da Irak'ta bir dijital dolara geçildi. Aslında bir bankacılık devrimi yaşandı. Ve inanılmaz insanlar kredi kart sahipleri olmaya başladılar.
Süper.
Yani ve bu alışverişte işte Merkez Bankası'nın sunduğu bir avantaj da sağladı.
Evet. Evet.
Artı Bu sene Ocak ayından itibaren devletin benzinliklerde artık nakit geçerli değil. Irak vatandaşları benzin almak istiyorlarsa kredi kart kullanmak zorundalar. Ve bu da demek hemen hemen ülkenin çoğunluğu kredi kart sahibi olacak.
Süper.
Ve bu da ister istemez ihracatı, e-ihracatı canlandırır. Çünkü siz de biliyorsunuz Türkiye'de 15 yıl önce bu trend yeni başladığında en büyük sıkıntı Türkiye'de de kredi kartı sayıları bu kadar değildi.
Ödeme sistemleri, altyapı, evet.
Ama bu da inşallah önümüzdeki yılda bu potansiyeli Türkiye değerlendirir umarım.
Muhteşem haber. Yani kredi kartı kullanması Irak'ın bugün başlaması. Yani benzinliklerde para geçmiyor şu anda.
Devletin benzinliklerinde hiçbir şekilde Ocak ayından itibaren nakitsiz oldu. Artık herkes kredi kartla satın alacak.
Yani siz bir gecede kredi kartına geçtiniz ya.
Aynen öyle.
<laughs> Covid-19'daki bir gecede online eğitime geçtiğimiz gibi.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Değil mi? Direkt.
Ve buna bana eğer bir sene önce söyleseydiniz ben hayal görüyorsunuz derdim ama dediğim gibi inanılmaz bir yükseliş var, inanılmaz bir potansiyel var.
Evet.
Sadece bir iki sektör değil, ülkenin tamamı bir yapılaşmada ve biliyorsunuz yani inşaat sektörü canlanınca tüm ekonomi canlanır.
Evet. Evet.
Ve ister istemez bunun malzemeleri olsun, işte insanların oradaki günlük tüketimi olsun ve biliyorsunuz artık insanlar, yani ben size söyleyebilirim, Irak'ta hemen hemen tüm e-ticaret siteleri, tanınan e-ticaret her Iraklı'nın cep telefonunda mevcut.
Evet.
Ve bunu Türkiye'deki bağlantılar üzerinden oradan ekran <laughs> görüntüsünü alıp satın alıp ve oraya gönderiyorlar. Ve maalesef işte şimdi ülkenin işte adres sistemi olsun, ödeme sistemleri olmadığı için bunları kendileri yapmadı.
Hmm.
Ama şimdi yavaş yavaş hızlı artıyor.
Yani şu anda Irak'ta bir pazar yeri var mı? E-ticaret.
Tabii evet, bizim bir çözüm ortaklarımızdan birisi var. Irak'ta aynı böyle Türkiye'deki e-ticaretlerden birisi. Onlar da ciddi yatırımlar yapmaya başladılar. Hatta duydum Orta Doğu'dan çok talep oluyor Irak pazarına.
Çok güzel.
Biliyorsunuz yani Orta Doğu'dan şu anda Suudi Arabistan'dan olsun, Birleşik Arap Emirlikleri'nden olsun ciddi atılımlar yapıyorlar ve ciddi yatırım yapıyorlar.
Kesinlikle. Evet.
Ve işte bunu da benim buradan Türkiye'deki firmalara şimdiden söylüyorum ki ona göre hareket etsinler. Çünkü benim açıkçası yani böyle bir fırsat varken girip de başkadan hizmet almaktansa kendi altyapısını Türkiye kurabilir Irak'ta.
Kesinlikle. Evet.
İster ihracatta, ister e-ihracatta. Çünkü bu ödeme kolaylığı olsun, ister oradaki talepleri karşılamak ve hepsinden önemlisi coğrafi yakınlık. Yani Irak çok böyle uzak bir ülke değil.
Evet biliyorum sen haftada bir gidip geliyorsun.
Yani birkaç tabii yani Bir de malzemelerin de gitmesi de çok uzun sürmüyor.
Evet.
Yani yeter ki oradaki know-how sistemi kurup ve Türkiye gerçekten bu pazardan inanılmaz potansiyel görebilir.
Evet.
Örnek vermem gerekirse şu anda bugün Bağdat Uluslararası Fuarı açıldı ve 1000'in üzerinde firma katılımı var.
Evet.
Ve 16 hali komple doldurdu ve belki şaşıracaksınız, Suudi Arabistan'dan 150 katılımcı firma var. Ben şahsen dünyanın her türlü ülkesine, doğudan Çin'den tutun Avrupa fuarlarını ben hiçbir Suudi Arabistan'ın katılımcı olarak başka Suudi Arabistan'ın dışında görmedim.
Allah süper. Evet.
Ama Irak'a 150 tane firma geldi.
İnanılmaz.
Heh. Ve bunu bu yani sadece bu oradaki potansiyeli anlatmak için Azerbaycan'dan katılımcı firmalar var. Tabii ki Türkiye'den de katılımcı firmalar var.
Evet.
Ama Azerbaycan'dan var, Çek Cumhuriyeti'nden var. Yani ilk defa o pazara girmeyen ülkeler bile artık harekete geçti.
Neden acaba?
Aynen. Onun için yani Türkiye gerçekten Irak pazarından bir adımlar atması gerekiyor ve oradaki potansiyeli hakikaten bir değerlendirme. Geç kalmadan önce.
Sen şöyle bir dertlenmiş görüyorum seni. Yani
Maalesef evet açıkçası.
değil mi?
Yani hakikaten şimdi ben zaten kendimiz işimizi yapıyoruz.
Evet.
Bizim amacımız bu merkezde, ihracat merkezimizde 50-60 adet firma ile birlikte onların o pazarda bulunması ve eğer yıllık 10 bin dolar ihracat yapıyorsa bunu 50 bin, 60 bin dolara çıkarılması hedefliyoruz.
Evet. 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 Süper.
Benim için yani bunu başka daha uzak ülkeler, daha farklı markaların gelmesi Türkiye'de varken ben açıkçası biraz zoruma gidiyor açıkçası bir
Evet. Anladım. Yani sen diyorsun ki Arabistan'dan geliyorlar, Dubai'den, birçok ülkeden, Çin'den Irak'a ürün satmaya geliyor arkadaşlar. Bizimkiler Antalya'dan kalkıp <laughs> Irak'a ürün satma konusuyla alakalı mutlaka vardır.
vardır, kesinlikle vardır. Yani ben size söyleyeyim, yani bunu lütfen yanlış anlamayın.
Evet.
Ama bilenler çok Irak'tan bahsetmek istemiyorlar açıkçası. Yani oraya gidip yani sonuçta biz 1 milyar aylık ihracat biliyorlar.
Hmm.
Birileri çok iyi iş yapıyor orada.
Evet.
Ama biz bunu daha böyle KOBİ'lere ve küçük ölçekli firmalara böyle bir altyapı sağlamak istiyoruz. Yani onu sağladığında en azından hepsinden önemlisi bir döviz kaynağı olarak.
Hmm. Evet.
Yani sonuçta siz dolarla satış yapıyorsunuz ve sizin için ciddi bir kaynak oluyor.
Tabii günün sonunda ihracat. Tabii. Muhammed, ben Irak, hani biz Irak'ı böyle çok gelişmiş böyle bir şey bilmiyorduk bayağı önceleri. Sonra sen en son bana bir şey video gösterdin.
Evet. Evet.
Bizim iş merkezimiz burası dedim. Bayağı bizim Antalya'nın merkezindeki AVM'ler gibi bir AVM yapmışsın sen oraya.
Daha sen neler görmedin.
Daha görmediklerim var tabii. Sadece hani gösteren bildiğim böyle AVM yapmışsın.
<laughs> Tabii.
Kat kat bölmüşsün.
7 kattan evet oluşuyor.
7 kattan oluşuyor.
Evet.
Yani inanılmaz bir yatırım var orada.
Yani o bizim şu anda yatırımlarımız diğer yatırımlara göre açıkçası küçük kaldı. Ben Bağdat'a şu anda son dönemde gidip geliyorum.
Evet,
Oradaki siteler yani inanılmaz standartlarda yapılmaya başladı.
evet,
Yani eskiden işte gelişmemiş. Şu anda hemen hemen eğer daha lüks değilse Türkiye standardının daha üstünde standartlar yapılmaya başladı. Bir sitede 70 adet kule oluyor.
evet,
Her kulesi 30 kattan oluşuyor. Yani ciddi yatırımlar böyle 1 milyon 2 milyon dolar değil de milyar dolarlara başladı.
evet.
Yani oraya gidip gördüğünüzde fark ediyorsunuz. Ve ben gittiğimde komple Bağdat bir şantiyeye dönüşmüş.
Kesinlikle.
Sağa bakıyorsunuz Çinliler çalışıyor, sola bakıyorsunuz Koreliler var. Yani her dünyadan, her ülkeden oradaki çalışmaları yürüten insanlar var.
Evet. Evet, tabii orada insanlar yaşayacak. Orada zengin, değil mi?
Evet.
Gelir düzeyi yüksek bir ortam oluşuyor yani.
Tabii canım, tabii tabii.
Siz de onlara hizmet edecek markaları.
Zaten para olmayınca bu gelişmeler olmaz.
Evet,
Yani sonuçta orada dediğim gibi ister bankacılık reformu olsun, ister oradaki devletin varlığı, bazı sanayi konusunda, tarım konusunda yatırımlar, devlet teşvikleri başladı. Yani bu konular hakikaten ülkenin geleceği için önemli adımlar atılmaya başladı.
evet,
Yani sonuçta da her gün 4 milyon varil ihracat yapan bir ülke, petrol ülkesi ve gittikçe artıyor ve henüz doğal gaza girmedik.
evet.
Bizim günde 100 bin metreküplük doğal gaz yakıyoruz. Şu anda ona da yatırım başladı.
Evet, onu diyecektim. Doğalgaz Türkiye'de girdiğinde o doğalgaz firmaları, şirketler inanılmaz.
Bizim Kerkük'te etrafında yüzlerce kule var ve her kulede 1950'den beri doğalgaz yakıyoruz. Çünkü petrolün çıkartılması ve doğalgazın işlenmesi biraz zor olduğu için hiç oraya yatırım yapmamışlar ve bildiğiniz o doğalgazı yakıyoruz biz.
Evet, evet,
Ama oradaki şu anda işte yine maalesef Türkiye değil başka ülkelerin yatırımlarıyla o doğalgazı da artık değerlendirmeye başlandı.
evet, evet, süper. Muhammed, şimdi son 2 dakikamız kaldı.
Evet.
Şimdi biz buraya ihracat yapan, ihracat yapmak isteyen markalar, mevcut markalar. Sen Irak'a, buradaki Türkiye'deki girişimcilere, startuplara, markalara, Irak için nasıl bir şey vaat ediyorsun? Sözün ne senin? Yani buradaki insanlara, bu dünyaya sen nasıl bir söz veriyorsun Irak için? Ben bu hizmeti nasıl sağlıyorum, ne sağlıyorum tam olarak böyle seramikçiyim ben. Irak pazarına girmek istiyorum dediğimden itibaren sen bana ne sağlıyorsun?
Şimdi önce seramikçi olarak geldiğinizde sizin ürününüzü araştırıyoruz ve oradaki piyasadan birkaç gün içerisinde bir feedback veriyoruz.
Bir rapor çıkıyor.
Rakipler. Çünkü Türk firması Türkiye'de Türklerle yarışıyor. Bir Türk firması Irak'ta dünyayla yarışıyor.
Evet. Evet.
Çünkü dünyaya her taraftan ürünler geliyor. Siz oraya geldiğinizde biz ürünü, bulunduğunuz sektörü inceliyoruz.
Tamam.
Ondan sonra feedback veriyoruz. Diyoruz sizin ürününüzün muadili bu.
Tamam.
İsterseniz gelirseniz şunlarla karşı karşıya kalırsınız. Çünkü ben alıp da 2-3 günlük bir etkinlik yapmıyorum. Benimki bir yıl boyunca ve iş yapmayan firmayı bir sene karşında görmek istemezsiniz.
360 gün fuar yani burası.
Aynen oradaki teşhir alanı, oradaki potansiyel müşteri geldiğinde bu ürünü gördüğünde üretici olmanızın önemi nedir?
Evet.
Siz bunu bu şekilde beyaz mı ürettiniz? Ama Irak'ta örnek veriyorum bunu siyah seviyorlar.
Evet.
Bunu da üretmek zorundasınız o piyasaya uygun olduğu için.
Geri bildirimlerle iyileştiriyorsunuz.
Çünkü aynı şey Türkiye için de geçerli.
Evet.
Ondan sonra firmayla oturduktan, karar verdikten sonra katılım sağlıyoruz. Ondan sonra fuar olarak, organizasyon olarak aynı nasıl 12 etkinliği gibi.
Evet.
Ben açıkçası her nereye gittiğimde çok tanıdık simalar karşı karşıya geliyoruz ve bir topluluk oluştu.
Evet.
Bizim de bir ihracat topluluğu oluşturmak istiyoruz.
Süper.
Başta inşaat olmak üzere ondan sonra daha niş pazarlara, niş ürünlerle devam etmek istiyoruz. Ve amacımız onlar ihracatını arttırsın ve birlikte para kazanalım.
Evet. O zaman biz Ziya Bey'e söyleyelim 12'yi Irak'ta <laughs> bir organizasyon yapsın yani.
Benim zaten öyle etkinlik konusunda orada da yapılmaya başladı. Hiç belli olmaz.
Evet.
Biz zaten ilk sponsorluğumuz ve inşallah devam edeceğiz.
Süper.
Yıl sonuna doğru, belki yılın sonuna doğru bu 12 Bağdat'ta çıkarsa hiç şaşırmayın. <laughs> Hiç belli olmaz.
Hadi, hadi bakalım. Güzel bir...
Çünkü mükemmel bir altyapı var, yazılım var ve teknoloji olarak kullanabiliriz.
Evet. İnanılmaz. Evet. Muhammed çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifliydi seninle beraber olmak.
Vallahi seninle de öyle.
Umarım Irak pazarına girecek arkadaşlar seni bulurlar. Sen orada onlara ev sahipliği yaparsın.
Benim son olarak tavsiye ettiğim Irak pazarına bir yakından baksınlar.
Yakından bakmak.
Bilgi sahibi olsunlar ve oradaki potansiyelleri, kendi güçlerini ölçüp ona göre bizimle de her zaman telefonlarımız, iletişim bilgilerimiz açık.
Evet. Evet.
Bizlere ulaşabilirler.
Evet.
Herkese bol kazanç diliyorum.
Teşekkür ediyoruz Muhammed. Çok sağ ol, hoş geldin.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar ayağına sağlık.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Çok sağ ol. Teşekkürler.